26 Haziran 2024 günlerden çarşamba. Güzel insanlar, İzmir'den selamlar. Bugün aşı günü. 4 gün aşı oluyorum. Çünkü değerlerim çok düştüğü için aşıyla müdahale ediliyor. O şekilde devam ediyoruz yolculuğumuza, tedavimize olabildiği kadar pozitif kalarak sağlıklı kalmaya çalışıyoruz. Fırsattan istifade sağlık ocağına gittim. Dönerken de evimin yanında olduğu için bahçenin, Hasan Ağa bahçemizin gölge yerlerinde böyle doğa özlemini gidermeye çalışıyorum. Yürümeye çalışıyorum. Ve de güzel de oluyor. Evet güzel insanlar. Dediğim gibi her zaman nefes alıyorsan her zaman umut vardır. Ümitle yaşamak gerektiğini öğrendim, biliyorum. Olduğu kadar biz elimizden geldiğince tedavimiz olup kurallara riayet edip gerisini ona bırakacağız. Biz de öyle yapmaya çalışıyoruz. Evet, yürümek gerçekten güzel. Yani inşallah tedavim belirli bir aşamadan sonra tabii ki kontrollere dönecek. Öyle olacak ki olağanüstü bir şeyler olmadığı müddetçe kontrollere dönecek. Ondan sonra ki şeyi, ilk şeyi nedir? Doktorlarımın söylediği ki bana tavsiyesi ve yapmam gereken şey nedir? Yürüyüş. Yürüyüş. İnan en sevdiğim şey yürüyüş. İnşallah o günlere sabırla, metanetle varıp bu sıcaklarda biraz da sabrederek varıp inşallah yürüyüşlerime yine devam etmek umuduyla, ümidiyle yaşıyorum. Evet. Bugün dediğim gibi Hasan Ağa bahçemiz böyle gördüğünüz gibi çok büyük bir alan. Gölgelerde yürüyorum. Sıcak çok. Onun için fazla yani evden hemen hemen çıkmıyorum. Dikkat ediyorum şeyle. Çift maskeyle gittim. Çift maskem var. Evet, çift maskeyle sağlık ocağına girdim. Hemen aşım olup hiç kimseye bulaşmadan çıktım. İnşallah iyi olacak. Bu kutlu yolculuğumda, bu tedavi gördüğüm yolculuğumda beni arayan, evet beni arayan soran Üzgünüm, eve biliyorsunuz bilinçli insanlar çok gelmiyorlar. Biz de zaten izah ediyoruz. Çünkü enfeksiyon sebebiyle gelmiyorlar. Sağ olsunlar. Biz de izah ediyoruz. Bugün gelmeyin, ben size geleceğim inşallah diye. Ama arayıp soran güzel yürekli insanlar, destek veren insanlar. Çok sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Bunlar yeter insanlara yani gerçekten. Yapacağınız şey budur. Arayıp sormak. Kim olursa olsun yani. Ama dediğim gibi çok memnunum. Beni hiç tanımadığım insanlar, hiç görmediğim, hayatımda görmediğim insanlar, arayıp soran insanlar. Sizler iyi insanlarsınız, iyi yürekli insanlarsınız. Neyse sakallarımız da biraz büyüdü. Bugün bir tıraş olalım. <laughs> Hanım jilette değil artık, makineyle oluyoruz. İnşallah. Bugün şimdi en azından böyle 2 kilometre, 2,5 kilometre yürümüş olacağım. Ki benim için güzel bir hareket. Hani çok sıcak olmazsa çıkar yürürüm. Burada çok sıcak. Güçsüz kalıyorsunuz. Yani kemoterapi sebebiyle güçsüz kalıyorsunuz. Şeyi fazla delikanlılığa gelmez. Aslında çıkar yürürüm ama sıcak çok. Ne olur ne olmaz. Yani herhangi bir şey olabilir. Onun için bir daha hastanelere gitmektense evde kontrollü bir şekilde, dikkatli bir şekilde sürecimizi devam edip sağlığımıza inşallah kavuşuruz. Umudundayım. Ümit var. Evet, bugünlük bu kadar diyorum. Güzel insanlar, sizlere İzmir'den selamlarımı iletiyorum. Dediğim gibi eğer nefes alıyorsanız hayat devam ediyor demektir. Biz de ettiği kadar yani hayatımıza devam edeceğiz. Olmuyorsa da zaten Rabbim emanetini o biliyor, o alacaktır. O zaten olacak, onda bir sıkıntı yok. Önemli olan o zamana kadar fazla telaş etmeden, böyle şey olmadan, moralini fazla bozmadan, yüksek tutmadan en büyük şeylerden tedavinin en büyük şeyi budur. Yüksek moralli olmak. Zaten işin yarısı o. Ondan sonra da tedavilerine devam, kontrollerine devam budur. Gerisi böyle. Allah razı olsun diyorum. İzmir'den selamlar. Hoşça kalın.